Dizi Gözü kanalına hoş geldiniz. Gelin dizisinin yeni bölümünde neler mi olacak? Öncelikle Şeytan Beyza yine oyunlarına başladı. Beyza Cihan'a boşanma davası açıyor ve Cihan ile Hançer'in kavga etmesi için yeni planlar yapıyor. Hançer, Cihan'a Beyza'nın gönderdiği boşanma tebligatını iletiyor. Cihan, oğlunu kaybettiğini düşünüyor ve bu durumdan Hançer'i suçluyor. Engin, Cihan'ı biraz rahatlatmak için onu kışkırtıyor. Cihan, Engin'i dövdükten sonra bir duygu patlaması yaşıyor. Hançer, Cihan'ın öfkesinin hedefi oluyor ve Cihan, Hançer'i cezalandırmak istiyor. Cihan, Hançer'in canı yandığında kendi eti kopuyormuş gibi hissediyor ama sözleriyle Hançer'in kalbini paramparça ediyor. Cihan, Hançer'i bir daha görmek istemediğini söylüyor. Cihan, başkasının çocuğu için büyük acı çekiyor. Mukadder ve Beyza, Cihan'ı aptal yerine koyuyor. Bu iki kadından nefret edenler videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilir mi? Maalesef Cihan bir kez daha Hançer'e büyük haksızlık ediyor. Hançer boşanma belgelerini Cihan'a verince Cihan onu suçluyor. Cihan, Hançer'in Beyza'yı ve oğlunu ortadan kaldırmak istediğini ve bunun için her şeyi yapacağını söylüyor. Ancak Hançer kesinlikle böyle bir suçlamayı hak etmiyor. Güçlü Hançer için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın. Cihan, Hançer'i çok sevdiğini söylüyor ama maalesef onun kalbini kırıyor ve canını acıtıyor. Beyza'nın avukatı Cihan ile görüşmeye geliyor. Cihan, Beyza ve oğlunun hemen eve dönmesini istediğini söylüyor. Ancak avukat oldukça sert çıkıyor ve Beyza'nın haklarını sonuna kadar savunacağını belirtiyor. Avukat, Cihan'ın bir anlaşma imzaladığını ve tüm haklarından vazgeçtiğini hatırlatıyor. Cihan çok öfkeli ve etrafındaki herkesi kırıp döküyor. Maalesef Cihan en çok sevdiğini söylediği Hançer'i acı çektiriyor. Peki sizce Cihan bu durumda haklı mı? Hançer'e bu kadar sert davranması doğru mu? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.